Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası Afyonkarahisar Başmakçı'nın Küllüce Köyü. Şu anda altmış panel, altmış üç panel, iki yüz seksen watt polikristal panellerimiz burada. Sehpamız görüldüğü gibi. Sistem burada. Daha kablolarda bir ama işlemler yapılacak. Görüldüğü gibi. İkinci sistemimiz burada.
Bak buradan verdiği voltajları buradan görebilirsin. altı yüz otuz bir paneli.
Şöyle.
Bu üstündeki düğme ne?
Hangisi?
Ama görüldüğü gibi ok gibi sistem.
Bu mu? Yok, onu açarsam kumandayı buradan e, pompanın değerini oynayabilirsin.
Şöyle şöyle görüldüğü gibi suyumuz şu anda basmakta.
Buna, buna gerek yok.
Şöyle yağmurlamalar çalışmakta şu anda.
Bunu ben kapattım. Bunu biliyor musun? Ceviz sürme çalıştıracaksın mesela.
Aşağı yukarı şu anda yirmi iki otuz otuz beş tabanca çeviriyor şu anda.
Şeydeki yapıyor. Ee, bunu mesela yirmi beşe çeviriyor, ellide ceviz sürme çalıştıramaz. ellide yaptığında sağlam ceviz çıkamaz.
otuz otuz beş tabanca çeviriyor.
Bunu yirmi beşe çalıştırıyor.
Ta buradan ta ileride.
Ceviz sürme ağır dönüyor.
Yine şöyle görüldüğü gibi FRECON sürücümüz. Arkadaşlar her zaman en iyisi diyoruz. Her zaman en iyisi. Halil Bey,
Evet.
hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Allah güle güle günlerde kullanmayı nasip etsin.
Amin.
Şöyle bir yüzünü görelim.
<laughs> Amin amin.
<laughs> Arkadaş sistem bu. Tabancalar deliriyor. Görüldüğü gibi. Yine Nasip Solar güneş enerji sistemlerinin farkıyla.
Ya vallahi hiçbir şey yemediniz siz.